Bugün sizlerle Japon ilkokullarında keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Bu ülkede insanlar gelenek ve göreneklerini muhafaza ediyorlar. Bizi en çok şaşırtan şeyleri ise hayatlarının her alanındaki muhteşem düzen. Japonya'da her şey tamamen farklı. Hijyenik olmadığı ve gerekli görmedikleri için ilkokullarda kantin denen bir şey yok. Öğrenciler derslerine 4 ders alarak başlıyorlar. Teneffüs zili çaldığında herkes sırayla ellerini temizlemek için el dezenfektanının önünde sıraya geçiyor. Sonra da grup grup ayrılıyorlar. Bazıları yemekhanede işlere yardımcı oluyor. Bir kısmı yemek pişirmeye yardım ederken bir kısmı dağıtımını yapıyor. Tüm bunlar olurken öğrenciler özel giysiler giyiyor, bone ve eldiven takıyorlar. Japonya'da ilkokullarda kantin yerine mutfakların olduğunu görüyoruz. Öğrencilere yemek dersi veren aşçıların olduğu bu okullar onların kişisel gelişimine oldukça katkı sağlıyorlar. Bunun yanı sıra öğrenciler hazır gıdalar yerine sağlıklı gıdalarla beslenmiş oluyorlar. Yemek hazırlandığında görevli bir grup öğrenci yemekhaneden tabak çanakları getiriyor, yemekleri sınıflara dağıtıyorlar. Öğrenciler günde nöbetleşe yemek dağıtımı yapıyorlar. Programın güzelliklerinden birisi de öğrencilerin yapımını öğrendikleri yemeklerin malzemelerini bile kendileri yetiştirmeleridir. Malzemelerin büyük çoğunluğunu okulda öğretmenleriyle birlikte ekmekte ve yetiştirmektedirler. Yemekten sonra herkes ellerini yıkamaya gider ve dişlerini fırçalar. Bir grup öğrenci yemekten sonra sınıfların toparlanmasına yardımcı olur. Öğrenciler burada kendi yemeklerini kendi yaparlar. Yedikten sonra toplamayı ve temizlemeyi öğrenirler. Şüphe yok ki bu da onların kişisel gelişimlerine büyük ölçekte katkı sağlar. Onlara sorumluluk, grup ruhu, özgüven, okula ve topluma aidiyet duygusu sağlar. Çoğu Japon okulu hademe tutmaz ve öğrenciler sınıfları, kafeteryaları, hatta tuvaletleri bile yıl boyunca atanmış sıralarla temizlerler. Temizlik esnasında öğrenciler belli yerler için gruplara ayrılır ve yıl boyunca temizledikleri yerler atanmış sıraya göre değişim gösterir. Japon eğitim sistemine göre bu yapılan temizlikler öğrencilere birbirlerine yardım etmeyi ve takım olarak çalışabilmeyi öğretir. Aynı zamanda bu sistem öğrencilerin kendi zamanından ve enerjilerini temel alarak işlediğinden öğrencilerin kendi ve başkalarının işlerine saygı duymasına sebep olur. Öğrencilerin okul hayatının büyük bir kısmı dolaylı ya da dolaysız olarak ahlaki davranışların ve karakter gelişiminin öğrenilmesi sürecidir. Okul müfredatları Japon toplumunun ve kültürünün temel değerlerinin öğretilmesine adanmıştır. Aynı zamanda Japon öğrencilerin akademik başarıları uluslararası standartların çok üzerindedir. Sistemin temel karakteri yüksek okullaşma oranı ve derslere devam zorunluluğudur. Önemli bir yere sahip olan özel eğitim kurumları da aynı karakteristik özellikleri taşımaktadır.
Neredeyse bütün ortaokullarda öğrencilerin okul forması giymesi zorunludur. Bazı okulların kendine has modelleri olsa da geleneksel Japon okul üniforması erkekler için askeri stil takım, kızlar içinse denizci modeli eteklerdir. Üniforma ilkesi öğrenciler arasındaki sosyal bariyerleri kaldırıp onları çalışma ruhuna sokmayı amaçlar. Ayrıca okul üniformaları çocuklar arasında bir çeşit topluluk hissinin oluşmasına yardımcı olur. Japon öğrenciler lisenin sonunda geleceklerini belirleyecek olan çok önemli bir sınava girmek zorundadırlar. Öğrenci gitmek istediği bir üniversiteyi seçer ve her okulun belli bir puanı vardır. Öğrenci o puanı alamazsa yüksek ihtimalle üniversiteye gidemez. Rekabet çok yüksektir ve öğrencilerin yalnızca %76'sı liseden sonra eğitim hayatlarına devam eder. Bu sınavlara hazırlık dönemi ise sınav cehennemi diye bilinir. Sınav cehenneminden geçen öğrenciler üniversitede nefes alırlar. Japonya'da üniversite yılları bir insanın hayatındaki en güzel dönem olarak görülür. Hatta bu döneme işten önceki tatil denir. Bizim sistemimizle karşılaştırıldığı zaman sizce Japon sistemi nasıl? Benzer bir sistem burada uygulandığı zaman daha iyi bir nesil yetişme ihtimali sizce nelerdir? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.